Hobbyland'in değerli takipçileri, hepinize merhaba. Uzun zamandır Taç Pet Shop X-Large'a gelmiyorduk. Bugün yolumuz düştü. Sizlerle de bu güzel manzaraları paylaşmak istedim. Haftaya daha çok balık olacak burada muhtemelen. Ama gene de burası Taç Pet Shop X-Large. Burada biliyorsunuz çeşit bitmez. Şöyle kısa kısa size akvaryumları gezdireceğim. Kanalımı takip edenler biliyorlar zaten. Her geldiğimde Taç Pet Shop'ta mutlaka bir video paylaşıyorum. Bakın şurada büyük astronotlarımız var. Büyük akvaryumlar için gerçekten çok keyifli balıklar ama tabii ki bu tek tür beslenebilen bir balık. Hemen yukarı geçelim. Daha çok büyük balıklar kalmış. Küçük türlerden çok fazla kalmamış. Özellikle büyük balık sevenler keyif alacaktır videomuzdan. Bakın burada Japonlarımız var. Olmazsa olmaz. Bildiğiniz gibi Taç Pet Shop Muğla il sınırları içerisinde en büyük pet shop ve akvaryumlardan bir tanesi. Hatta en büyüğü bile olabilir. Burada gene Japon, bakın burada bir tane orandamız var. Şöyle netleştireyim. Çok tatlı. Burada da bir tane var. Tabi ısıtma sistemlerinden içerisi bayağı sıcak. Zaman zaman buharlaşmalar, buharlanmalar olabiliyor. Bu bölümü tamamıyla Japon yapmışlar. Bu arada Taç Pet Shop'taki akvaryumundaki balık türleri de değişmiş. Geçen geldiğimizde farklı yerlerdeydi bazı balıklar. Şimdi daha farklı yerdeler. Japon besleyenler için burada çok fazla türü bulmak mümkün. Yani Japon balığı almak istiyorsanız, Bodrum ya da civarındaysanız buradan gelip birçok türe sahip olabilirsiniz. Yine aşağıda da Japonlarımız var. Japonlar biliyorsunuz filtre ihtiyacı, motor ihtiyacı duymayan, soğuk suda da yaşayabilen balıklar. Yani illa sıcak suda yaşatmak zorunda değilsiniz. Ve yani bir fanusta bile yaşatabiliyorsunuz. Bu açıdan yani küçük bir çocuğunuz varsa onu mutlu etmek açısından da güzel balıklar. Bakın burada da astronotlarımız var. Çok güzeller gerçekten.
Şöyle biliyorsunuz burada fiyatlar da camın kenarında yazar genelde. Tabi zaman zaman değişebiliyor. Pengasuslar. Pengasuslar bildiğiniz gibi çok hareketliler. Akvaryumda eğer sakin bir akvaryumunuz varsa hareketlendirmek istiyorsanız Pegasus birçok balık türüyle yaşayabiliyor. Ferenatuslar var hemen yan tarafta. Şöyle netleştireyim. Bu tarafta papağan cikletlerimiz var. Kocaman olmuşlar. Ya büyük balık sevenler tabii ki cikleti tercih etmekte çok haklılar. Ama benim gibi sürü balığını seviyorsanız sürü balıkları da gerçekten keyifli. Makrakantalarımız burada varmış ama bitmiş. Vatoz ve paçu varmış burada. Bakalım görebilecek miyiz? Yani normaldekinden biraz daha boş akvaryumlar. Dediğim gibi haftaya daha fazla balık gelecek. Bugün şansımızda olanlarla yetineceğiz ama yine tabii göremeyeceğiniz kadar çok çeşit var. Biraz şu an için Japon ağırlıklı akvaryumlarımız. Bakın. Şurada bir şey göremedim ben. Ama gerçekten bakın belki salaş duruyor ama bitkili akvaryumun keyfi de gerçekten çok ayrı. Şurada vatozlarımız var. Her zaman olduğu gibi gene Taç Pet Shop'ta ciklet türleri var. Yani hiç olmazsa en az 10-12 tür cikleti burada istediğiniz zaman bulabilirsiniz. Oo, bakın burada müthiş bir kedi balığı var. Ya bunlar tabii çok büyük akvaryumlar da gerçekten çok keyifli oluyor. Kendini çekildiğini anladı, kenara geçti. <laughs> Ha, burada da balıklarımız varmış. Ben boş zannettim. Filtrenin arkasına saklanmışlar. Gördüğünüz gibi akvaryumların çoğunda pipo filtre var. Ben de evde pipo kullanıyorum biliyorsunuz. Pipo akvaryumlarda gerçekten iyi bir filtre sistemi. Pipo kullanırsanız akvaryumunuz temiz ve bakımlı olur.
Evet. Normalde Taç Pet Shop'ta çok fazla lepistes olurdu ama ayrı bir akvaryum yapmışlar. Lepistesleri de buraya koymuşlar. Önümüzdeki hafta muhtemelen güzel lepistesler olur burada. Evet, istakozlarımız var burada. Gromilerimiz var. Gromiler de biliyorsunuz keyifli balıklar. İzlemesi güzel balıklar. Bende daha çok Ramirezi ve Apistogramma var biliyorsunuz ama şu Gromilerin goldları benim Ramirez goldlara bayağı bir benziyor. Onlar da hareketliler. Yani akvaryumda rahatlıkla tercih edilebilecek balıklar. Altta da vatozlarımız var. Albinoları görüyor musunuz? Ne kadar büyümüş. Şöyle yakından. Bizim albinolarımız daha küçük. Oo, bu. Evet. Aralarda görüyorsunuz küçük demasoniler var. Bunlar gerçekten çok keyifli balıklar. Ve bayağı da bir büyüyorlar. Evet. Bizim akvaryumlarımızdan bir tanesinde olduğu gibi melekler. Bizim meleklerimiz çok kısa sürede kocaman oldular. Burada bir şey var mı? Burada bir şey göremedim. Ha, arada var. <laughs> Bazen böyle farklı bitkili akvaryumlar oluşturup balıkları arasından izlemek de çok keyifli oluyor gerçekten. Burada yine meleklerimiz var. Meleklerimiz çok fazla büyümezse buradan bir iki tane takviye yapabiliriz. Tanıyorlar her zamanki gibi. Yani bir Bodrum'a göre fiyatlar da oldukça makul. Hem çeşit hem fiyat performans. Taç Pet Shop'ta her zaman olduğu gibi güzel. Bunlar daha çok sürü balıkları. Sürü halinde oldukları zaman çok keyifliler. Borneo yazıyor ama Borneo'yu göremedim ben orada. Borneo kalmamış herhalde. Kelebek vatoz. Tabii yeni balıklar geldikten sonra düzen değişecektir. Bu gerçekten çok keyifli bir balık. Çok da hareketli.
O kadar hareketli ki yakalayamıyorsunuz. Oo, bunun yanına bu da erkeği galiba. Kılıç mıdır bunlar?
O ay moli.
Ay molimiş o.
Aynen.
Yanındaki şu.
O normal moli. Kılıçları hemen yanında.
Gerçekten ay moli. Yani bembeyaz görüyorsunuz ve çok güzel bir balık. Her zaman bu kadar güzelini göremeyebiliyoruz. Kılıçlarımız da hemen yan tarafta. Ve yukarıda benim favorilerim neon tetralar. Biliyorsunuz ben tetraların bu gidiş geliş hareketlerine bayılıyorum. Ve sürekli olarak neon tetralarımı arttırıyorum. Ne kadar sürü hareketi görürsem o kadar güzel oluyor. Ki benim neon tetralarım bayağı bir büyüdüler. Şöyle burada ayrı bir akvaryumumuz var. Bakın bazen böyle kaya kullanarak da güzel bir ortam yaratabiliyoruz balıklar için. Ortadaki akvaryumlara geçelim. Ortadaki akvaryumlar da çok değişmiş. İşte burası harika bir sürü hareketi. Bakın, insan bu manzaradan vazgeçemez. Öyle söyleyeyim yani. Görüyorsunuz bir sağa bir sola ne kadar güzel gidiyorlar. Aralarda da meleklerimiz var. Biliyorsunuz daha önceden farklı türler vardı burada. Bakın böyle kökler de koyduğumuzda yerde de böyle hafif bir çimlendirme yapılmış. Gerçekten çok keyifli. Şöyle dikeyden de göstereyim. Burada da bir melek akvaryumu var gene. Ya bitki gerçekten çok ayrı bir şey ya. Yani bitki koyduğunuz zaman çok keyifli oluyor. Burada beta, dişi betalar tercih edilmiş. Herhalde çok fazla dişi beta gelmiş. Şöyle büyük gromiler var. Bir sürü de dişi betamız var. Bakın şöyle göstereyim. Biliyorsunuz dişi beta uysal bir hayvan. Ve şurada son akvaryumumuz. Gene farklı tür melekler var ve birkaç tane gökkuşağı var. Haftaya bu akvaryumlar çok daha hareketli olacak. Çok daha keyifli olacak. Orada saklanmış balıklar falan var yani, çok keyifli. Eğer daha önce buraya gelmediyseniz, yolunuz buraya düşerse mutlaka ziyaret edin. İnanılmaz keyif alacağınız bir yer yani burası.
Şöyle tekrardan büyüklüğünü de göstereyim size. Şöyle bir 360 yapayım. Koca bir alan ve her yer balık dolu. İnşallah bir sonraki haftada gelirsek daha farklı türleri sizinle paylaşırız. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.